Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Fransız medyası Paris'teki saldırıyı Türkiye'ye yakmaya çalıştı. Fransız vatandaşının Paris'te düzenlediği saldırı sonrası başkent sokaklarını yakıp yıkan terör örgütü P K K'yı görmezden gelen Fransız basını, Türkiye'yi saldırının sorumlusu olarak göstermeye çalıştı. Fransa'nın başkenti Paris'te düzenlenen silahlı saldırıda üç kişi hayatını kaybetti. Ahmet Kaya Kültür Merkezi yakınındaki saldırıyı düzenleyenin William adlı Fransa vatandaşı olduğu ortaya çıktı. Saldırı sonrası terör örgütü P K K yandaşları Paris sokaklarını ateşe verdi. Araçların yakıldığı şiddet gösterilerinde büyük tahribatlar oluştu. Örgüt sempatizanlarının P K K'nın paçavraları altında düzenlediği yürüyüşe bazı Fransız siyasetçiler de destek verdi. Fransız basını ise Türkiye'yi saldırıyla ilişkilendirmeye çalışan skandal bir habere imza attı. Liberation gazetesi konuyla ilgili haberinde Türkiye'den şüphelenildiğine dair ifadeleri paylaştı. Haberde ırkçı suçun arkasında Türkiye'nin gölgesi ifadesiyle takınılan tavır, olayla ilgili dikkatlerin açıkça başka yerlere çekilmesi çabalarını gösteriyor. Öte yandan düzenlenen söz konusu saldırının ardından P K K'ların yürüyüşünde de Türkiye aleyhinde sloganlar atılması dikkati çekmişti. Aynı Fransız gazetesi, son saldırının arkasında Türk gizli servislerinin olabileceğine dair asılsız iddialar öne sürdü. Fransız T V kanalı B F M ve R M C Radyosu, Türkiye karşıtı ya da P K K yanlısı insanların açıklamalarına yer verdikleri yayınlarında Türkiye'nin Kürt toplumunu tecrit etme arzusu içinde olduğunu öne sürdü. Paris'teki saldırının arkasında Türk gizli servisinin olabileceği iddiasını ortaya attı. Fransız medyasından skandal manşetler P K K sempatizanları yerine Türkiye'yi hedef aldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.